Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Reçel burada keyif yapıyor. Gördüğünüz üzere. Örtüyü bulunca yatmış hemen, yayılmış buraya. Değil mi Reçel? Ne yapıyorsun kızım?
Ne oldu Mustafa?
Böyle yatıyor Reçel.
Ya işi geldi bir çay.
Keyfine bakın. <laughs> Çok tatlı yatıyorsun Reçel ya.
Şeydekine bakalım belki. Burada hiçbir şey yok abi. Toplamışlar mı?
Yok yok, dökülmüş hep ya.
Reçel'le keyif yapıyoruz arkadaşlar burada. Reçel burada yatıyordu. Hemen yanına geldim. Reçel'in yanına geldim. Yattım burada Reçel'le. Değil mi Reçel? Hmm, minnoşum benim. Reçel. Reçel. Güzel kızım. Hı, kaçtı gitti. Şimdi Mia geldi arkadaşlar. Reçel gitti. Bir bakıyorlar ne var burada. İnceliyorlar. Yatacak herhalde. Gel. Mia yatacak buraya. Mia. Hadi uyu kızım gel. Sinirli bir kedi arkadaşlar. Yani Mia'nın da böyle bir huyu var. Çok tatlı, çok uslu ama böyle hemen sinirlenebiliyor maalesef. Bu huyunu sevmiyorum. Biraz agresiflik var. Ama çok tatlı. Değil mi Mia? Sinirlendi. Neye sinirlendi onu da bilmiyorum şu anda. Kendi kendine sinirleniyor böyle. Mia, niye kızdın kızım?